Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bu tutorial serisinde Python'daki Matplotlib kütüphanesini inceleyeceğiz. Bu kütüphane genellikle Python'da grafik çizmek için kullanılıyor. Bu kanalda ileride göreceğimiz konularda, yani derin sinir ağları, makine öğrenimi, fotoğraf işleme gibi konularında birçok kez grafik çizmek isteyeceğimiz için Python'daki Matplotlib kütüphanesini bilmenin faydalı olacağını düşünüyorum. O yüzden bu dersi, yani bu tutorial serisini ileride kullanacağımız Matplotlib metotları hakkında konuşmak istiyorum. Evet, lafı çok uzatmadan başlayalım isterseniz. Öncelikle Python'da Matplotlib'i nasıl yükleyebilirsiniz bunu göstereceğim. Matplotlib'i yüklemek için pip install matplotlib diyorsunuz arkadaşlar. Enter'a bastığınız zaman bu sizin bilgisayarınızda Matplotlib yüklü değilse eğer yükleyecek. Bu kütüphane benim bilgisayarımda zaten yüklü olduğu için bunu tekrardan yüklemedi arkadaşlar. Evet, bugünkü derste basitten başlayarak öncelikle Matplotlib kullanarak doğru grafiği nasıl çizilir buna görelim. Evet, şu anda bir tane Python dosyası oluşturacağım. Bu dosyanın adı da matplotlib 1.py olsun. Evet, Matplotlib'i programınıza import matplotlib .pyplot as plt diye yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada biz matplotlib kütüphanesinin içinde pyplot diye bir tane class var. Bunu kullanıyoruz arkadaşlar. Yani genellikle bir grafik çizmek istediğiniz zaman bu class'ı kullanıyorsunuz. Pyplot class'ını. Ve Python'da genellikle bu plt diye yükleniyor programa. Ama siz bunu böyle bu şekilde yapmak zorunda değilsiniz. Evet, Matplotlib'i programımıza yükledikten sonra öncelikle çizmek istediğimiz grafiğin x ve y koordinatlarına ihtiyacımız var. Şu anda iki boyutlu, yani x ve y ekseninde bir grafik çizmek istiyoruz. Ve bu bir doğru grafiği olacak. Yani biz x eksenindeki her bir değer için y ekseninde başka bir değer atayacağız. Mesela bu değerler ne olsun arkadaşlar? Rastgele değerler verelim şimdi. Mesela x eksenindeki değerler 1, 2, 3, 4 ve 5 olsun. Ve y eksenindeki buna karşılık gelen değerler ise 1, 4, 9, 16 ve 25 olsun arkadaşlar. Şimdi ben bu değerlerin grafiğini çizmek istiyorum ve Matplotlib'deki doğru grafiğini kullanmak istiyorum. Matplotlib'de doğru grafiği çizmek için plt'nin plot metodunu kullanıyoruz arkadaşlar. Bu metotta ilk parametre olarak x değerlerini ve ikinci parametre olarak da y değerlerini alıyor. Şu anda siz bu plt plot dediğiniz zaman ve x ve y değerlerini verdiğiniz zaman bu grafiği çiziyor arkadaşlar. Ancak size göstermiyor bunu. Siz bu çizilen grafiği göstermek için PLT'nin yine show metodunu kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Evet, şu anda yazdığımız kod çok basit bir doğru grafiği çiziyor arkadaşlar. Evet, şimdi bunu çalıştıralım ve nasıl çalıştığını bir görelim. Bu dosyanın adı matplotlib_1.py'di arkadaşlar. Ben bunu şimdi Python kullanarak Python matplotlib_1.py diyerek çağırıyorum. Bakalım bu bana ne gösterecek. Evet, şu anda bir hata aldım çünkü Matplotlib'i yanlış yazmışım. Bunu hemen düzeltiyorum şimdi. Matplotlib olacak bu. Evet, tekrardan çalıştıralım bunu. Evet, şu anda gördüğünüz gibi istediğim grafiği elde etmiş oldum. Burada x değerlerine bakarsanız eğer benim verdiğim değer aralığındaki x değerlerinin olduğunu görürsünüz. Ve aynı şekilde y değerlerine bakarsanız benim verdiğim y değerleri arasındaki değerleri görüyoruz şu anda. Bu bir doğru grafiği olduğu için Matplotlib otomatikman bizim verdiğimiz x değerlerini ve y değerlerinin arasındaki değerleri doldurdu. Yani bu sizin verdiğiniz değerlerin arasında bir tane doğru çiziyor. Bunları birleştiriyor. Yani biz normalde 1'in değerini, 2'nin değerini, 3'ü, 4'ü ve 5'i vermiş. Ancak burada gördüğünüz gibi bu değerler birleştirilmiş. Bu bir doğru grafiği oluyor. Biz şu anda fark ettiniz mi bilmiyorum ama x kare fonksiyonunun grafiğini çizmiş olduk. Yani şu fonksiyon fx eşittir x kare. Python'da kare bu işaretle alındığı için bunu bu şekilde yazdım arkadaşlar. Mesela bu fonksiyonu oluşturalım şimdi Python'da. Mesela def f diyelim. Bu da x diye bir parametre alsın ve bize geriye x'in karesini döndürsün arkadaşlar. Yani bu girilen değerin karesini geri döndüren bir tane fonksiyon. Mesela şimdi bu y değerlerini kendi elimizle teker teker bu şekilde yazmak yerine bu fonksiyonun içine koyduğumuz x değerler için döndürdüğü değerleri alalım arkadaşlar. Yani biz bir bakıma bu fx eşittir x kare fonksiyonunun grafiğini çizmek istiyoruz burada ve doğru grafiğini kullanıyoruz. Matplotlib'deki doğru grafiğini kullanıyoruz. Evet, x değerlerimiz mesela bu 1'den 5'e kadar değil de mesela range fonksiyonunu kullanalım. List range 0'dan mesela atıyorum 50'ye kadar olsun arkadaşlar. Bunu da x değerleri diyelim. X değerleri. Evet. Tamam, şimdi y değerlerimiz ne olacak arkadaşlar? Y değerleri eşittir fx for x in x değerleri. Evet, şimdi x değerlerini ve y değerlerini gösterelim arkadaşlar. X değerleri, y değerleri. Evet, şimdi bunun grafiğine bakalım arkadaşlar nasıl gözükecekmiş. Tekrardan ben Python matplotlib alttan tire 1.py dosyasını çalıştırıyorum şimdi Python'la. Evet, burada da gördüğünüz gibi bu fonksiyonu da daha önceden hani nasıl göründüğünü biliyorsanız eğer fx eşittir x kare fonksiyonunun grafiğini çizmiş bulunduk şu anda burada arkadaşlar. Ve biz burada 0'dan 50'ye kadar olan değerler için çizdik bunu. Yani x 0'dan 50'ye kadar, y de buna karşılık gelen değerler arkadaşlar. Bunun grafiğini çizmiş olduk. Evet, bu derslik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste de bu çizdiğimiz grafiğe bilgi notları nasıl ekleyebiliriz bunları göreceğiz. Yani x ekseninin ne olduğunun bilgisini biz buraya yazmak istiyoruz. Aynı şekilde y ekseninin ne olduğunun bilgisini buraya yazmak istiyoruz. Ve bu grafiğe bir tane başlık vereceğiz. Aynı şekilde birkaç şey daha yazdıracağız arkadaşlar. Yani bir sonraki derste bu grafiği nasıl daha zenginleştirebiliriz bunu göreceğiz. Evet, her zamanki gibi bu kanaldaki videolardan memnunsanız eğer bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.